Esselamu Aleyküm. Bütün esenlik ve güzellikler üzerinize olsun. Bugünkü dersimizde ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi konumuzu işleyeceğiz. Ve bunun devamında gelen sigalara bakacağız. El emsiletül muttaride min ismi zaman vel mekan vel mastaril mimi. Şimdi yine birbiri ardına gelen örnekler el emsiletül muttaride. Ama hangi konuda? İsmi zaman, ismi mekan ve mimli mastar. Daha önce mimsiz mastarını görmüştük. Nasran şeklinde gelmişti. Şimdi ise mimli, yani başına mim harfi olan mastarını göreceğiz. Mensarun. Bu bize o işin, o yardım etme zamanını, yardım etme mekanını gösterecek. Mektebun mesela, okunulan, işte yazılan yer, yazılan mekan, yazılan zaman gibi. Mektep değil mi? Okullara verilen isim. Bunun gibi o işlemlerin yapıldığı zamanı, mekanı, o işi yapmak manasını, o mekmak ekini getirdiğimiz mastar manasını verecek. Bakalım mensarun. İsmi zaman, ismi mekan. Bakın. İsmi zaman, ismi mekan. Yani o işin yapıldığı zamanın ismi, o işin yapıldığı mekanın ismi. Mastar mimi. Burada mastar. Müfret yani. Tekil. Mensarun. Bir tane. Manası yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Bakın. Yardım edecek zaman, yardım edecek mekan, yardım etmek. Şimdi mensarani. Elifi gördük yine. Tesniyesini görüyoruz. İsmi zaman, ismi mekan. Yine onun zamanın mekanından bahsediyoruz. Mastar mimi. Burada müfret yazmış ancak çıkıntı çıkartıp tesniye yazmış değil mi? Çünkü ikili olacak bu. Tesniye yanlış yani, müfret değil. Müfret buydu. Tesniye. Yine manası yardım edecek iki zaman, yardım edecek iki mekan. Bakın bu sefer iki tane oldu. Bir de yardım etmek. Tabi yardım etmek, iki yardım etmek falan olmuyor yani. O mastarı olmuyor. Manasuru. Bir de manasuru şeklinde geliyor. İsmi zaman, ismi mekan. Yine zamanın ve mekanın ismi. Mastar mimi, mimli mastar. Cem'i yalnız bu sefer. Çoğul, tesniye değil, çoğul. Üç ve daha fazla yani. Manası yardım edecek cem'i zaman, yardım edecek cem'i mekan. Yani cemi zaman, cemi mekan. Bütün o üç ve daha fazla zamanı, mekanı kapsıyor. Bir de yardım etmek. Tabii burada da yardım etmek şeklinde geçiyor. Diğer bir konumuz da el emsiletül muttaride min ismil aleti. Şimdi burada da yine birbiri ardına gelen örnekler ama bu sefer ismi alet. Yani orada bir alet var, bir araç var. Onun isminden bahsediyoruz. Hatırlarsanız mastarda mensarun demiştik. Burada minsarun, bakın kesreli şekilde geldi. Minsarun. Bu da yardım etme aleti olacak. İsmi alet. O aletten bahsediyor. Müfret yine tekil. Manası yardım edecek bir alet. Burada yardım edecek bir aletten bahsediyoruz. Mesela midrabun derler.
Bu tenis topuna çokça vurduğu için raket, o darabe çok vuruyor. O yüzden midrabun. Veya işte mesela mikserun diyoruz. İşte çok karıştırıyor. Veya miftah. Yani anahtar, açıyor, açma aleti. Bu kalıba getiriyoruz o kelimeleri. Başına mim getiriyoruz, esleri söylüyoruz. Minsarun şeklinde kullanıyoruz. Minsarani. Bakın yine elif geldi tesniye. İsmi alet tesniye bakın. İkil yani ikili olduğunu gösteriyor. Manası yardım edecek iki alet. Yardım edecek iki aletten bahsederken bu şekilde kullanıyoruz. Minsarani. Bir de menasiru var. Yine cemisi. İsmi alet cem, cemi. Manası yardım edecek cemi alet. Yani cemi aletler. Bir, üç veya daha fazla alet içinde menasiru kalıbını kullanıyoruz. Yine aynı burada da böyleydi. Buradan artık nasıl ayırt edeceğiz bunu? Dediğimiz gibi siyak sibana bakacağız. O kullanıldığı cümledeki gelişine, gidişine bakacağız. Yeni bir sigamız var. O da elemsiletul muttaride min bina'il merre. Değil mi? Binai merre diyoruz buna. Yani bir kere yapmak, iki kere yapmak, üç kere. Kerredi bas, kerreden bahsediyor. Şu kadar yaptı, şu, şu kere yaptı, bu kere yaptı filan. Yine birbiri ardına gelen örnekleri işliyoruz. Bu da nasraten kalıbına geliyor bakın. Nasraten. Hatta eğer bu cümle içerisine gelirse biz buna mef'ul mutlak deriz. Mef'ul mutlak, binai merre işte veya e, kerresini bildiriyorsa, sayısını bildiriyorsa. Nev'i deriz eğer türünü bildiriyorsa. Bunun farklı durumları, kullanımları zaten inşallah nahiv derslerimizde gelecek. Nasraten mastar binayı merre. Bakın bir kere yardım etmek. Müfret bir kereden bahsediyor. Manası bir kere yardım etmek. Bakın bir kere. Yani bir kere yardım etmek. Nasraten. Peki nasratani ne olur? Bakın elif nun geldi. Tesniyesi. İki kere yardım etmek. Mastar binayı merre yine. Tesniye yalnız bu sefer. İki manası iki kere yardım etmek. İki kere yardım etmek için nasratani. Bir de nasratun var. Cemisini bildiriyor. Elif ve T ile geliyor. Mastar binayı merre cem'i manası cemi ya, kerre yardım etmek bakın. Cemi kerre yardım etmek. Yani birden daha çok defa. Birden daha fazla. Yani üç ve daha fazlasında yardım etmekten bahsederken de nasratun kelimesini kullanıyor. Şu nasraten çok gelir. Yani bunlar da özellikle nasraten, minsarun, mansarun bunlar çok gelir. Bunlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Şimdi de elemsiletul muttaride min bina'in nev'i. Şimdi bunun nev'ini, türünü yani. Nevi, çeşit, tür bunu bildiriyor. Nasılmış bu da? Bu da nısraten şeklinde geliyor. Bakın nısraten. Mesela cissete melikin deriz. Yani celeset tıflu, çocuk oturdu. Cissete melikin. Kral oturuşu gibi oturdu derken mesela orada mef'ul mutlak nev'i oluyor. Türünü bildiriyor. Oturma türünü, çeşidini bildiriyor.
Burada da nisraten şeklinde geçiyor. Mesela e, mastar binayı nev'i müfret değil mi? Mastar yine binayı nevinden bahsediyor. Türünden bildiriyor. Tekil, müfret manası bir nev'i yardım etmek. Bir türlü, bir şekil yardım etmek. O yardım etme şeklini bildiriyor. Bakın burada bir kere yardım etmekten bahsediyordu. Ötekisinde yardım etme aletinden bahsediyordu. Ötekisinde yardım etmek zamanından, mekandan bahsediyordu. Bunların hepsi birbirinden farklı yazılışlarda. Nisratani bak. Nisratani mastar binayı nevi tesniye. İki. Manası iki nevi yardım etmek. Yani iki kere, iki türlü, iki çeşit. Nısratun mastar binayı nevi cem'i manası cem'i nevi nevi yardım etmek olacak. Evet. Burada o türün çeşidini bildiriyor. Bu sefer çoğulunu ifade ediyor. Yani aklıma gelmişken değineyim. Mesela nasraten değil mi? Celseten deriz bunu. Celse, tek celsede davayı gördü deriz. Tek oturum demektir yani. Tek oturumda. Bir kere de yani. Onun gibi. Hatta cülüs, o tabi başlı işler ayrı bir konu. El emsiletül muttaride. Şimdi yeni bir konuya geçtik. E, minismi tasgir değil mi? Bu sefer de ismi tasgirden bahsedeceğiz. Yani küçültme edatı bu. Küçültme sigası. Daha önce hatırlayın. Mesela Yusufçuk deriz değil mi? Daha tatlılık ifade etsin diye. İşte Ayşecik diyoruz mesela. İşte Fatmacık. Böyle o küçültüyoruz. Biraz daha onu e, tatlı hale getirtiyoruz. Böyle daha bir kibarlaştırıyoruz. Böyle çocuklaştırıyoruz. Tabi bu aşağılama manasında da kullanılabilir. Ve bazen de övülme manasında da olabiliyor. Yani insanın kendisini küçük görmesi için. Mesela Amr bin As işte o Hazreti Ömer dizisinde kendini acındırmak için Umeyr diyor mesela. Yani küçücük Amr. Ne yapsın zavallı Amr filan gibi kendisini böyle daha ufak, küçük, böyle zayıfmış gibi ifade etmek için şaka olarak ifade ediyor bunu. Şaka olarak kullanıyor. Böyle bir kullanım söz konusu. Bu da hangi kalıptan geliyor? Nusayrun kalıbına geliyor. Bakın. Nusayrun. Umeyrun mesela. Umeyrun. Amr'ın ismi tasgiri oluyor. Küçük oluyor. Bu kalıpta yani bu kalıpta çok fazla kelime var. Yani Küteybün mesela veya işte Kureyş, hatta o da bu kalıpta. Yani Umeyr zaten değil, Zübeyir hep böyle bu kalıpta gelirler yani bu kelimeler. Burada hep ismi tasgir, hepsinde birer küçültme manası söz konusu. İsmi tasgir, burada yine ismi tasgir küçültme ifadesi. Saggara zaten sığar buradan geliyor küçük. Müfret yine tekil, müzekker, eril, erkek. Manası yardım etmecik bir er bakın. Yardım etmecik bir er. Nusayrani tesniye oldu şimdi. İsmi tasgir yine küçültme ifade tesniye, müzekker, eril. Manası yardım etmecik iki erler oldu şimdi. Mesela Süheylün de sehil kolay, Süheylün kolaycık. Onun gibi. Nusayrune. Nusayrune. Evet. Bu da ismi tasgir yine cem'i müzekker, cem'i çoğul, manası yardım etmecik cem'i erler. Burada da çoğul bir durumdan bahsediyoruz.